162. sorumuz. Bir evin bahçesine bir kenarına tuğla ile desen yapılıyor arkadaşlar. Kare şeklinde bir duvar örülüyor. Bakıyoruz 6'ya 6 olanlar var. Şu küçükler. Bu ise 6'ya 12. Evet. Yukarıdaki şekildeki bir kare şeklindeki bir duvar örülecektir diyor. Bu kare duvarın bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden asal çarpanları 2 ve 3 olan en küçük 3 basamaklı sayıya eşittir. Arkadaşlar asal çarpanları en küçük olan 2 ve 3 olan en küçük 3 basamaklı sayı nedir? Bir şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. 2 üzeri A, 3 üzeri B şeklinde olacak. Kaça kaç verebilirim diye. Buradan şöyle düşünelim. 2'ye 2 versek arkadaşlar 9, 9 kere 4 36 olur. Bunu 3 yapsam 36 ile 3'ü çarpınca arkadaşlar 108 olduğunu bulabiliriz. Veya 100 olmaz arkadaşlar. 101 olmaz. Zaten tek sayılara bakmama gerek yok. 102'de 17'de var. Olmaz. 104 104 3'e bölünmüyor arkadaşlar. 106 yine 3'e bölünmüyor. Nereden anlıyoruz? Rakamları toplamı 3'ün katı değil. Sonra ne var? 108 var. Evet, 108'in 2 ve 3'ten oluştuğunu bulabiliriz. Demek ki arkadaşlar burası ne olacak? Bir kenar uzunluğumuz bizim 108 santimetre olacak. Bakalım arkadaşlar nasıl bir sistematik yapıda gidiyor? Şurada ilk sıraya bakalım. 6 santimetre, 12 santimetre. 6, 12 yani ikisi arkadaşlar 18 yapıyor. 108'i 18'e böldüğümüzde 6 sıra böyle var arkadaşlar. 6 sıra böyle var. Bunların yani 6 tane küçük olandan var arkadaşlar. İlk sıra için konuşuyoruz. 6 tane bu küçük olandan var. Kare olandan diyelim ya da. 6 tane de dikdörtgen olandan var. Bu sıraya baktığımızda bu sıra nasıl gidiyor? 6, 6, 6 diye gidiyor bu. 108'i 6'ya böldüğümüzde ne yapar? 1 kere 6, 6, 48. Evet, 18 tane var arkadaşlar. 18 tane varsa yarısı bu, yarısı bu. 9. Ama burada 2 tane birden olduğu için arkadaşlar bundan kaç tane olacak? 18 tane olacak arkadaşlar kareden. Bize kaç tane kare şeklinde tuğla var diyordu. Dikdörtgeni hesaplamamıza gerek yok. O halde arkadaşlar ilk iki sırada toplamda kaç tane karemiz mevcut? 24 tane karemiz mevcut. Peki bu ilk iki sıra arkadaşlar bu 6, bu 12 santim olduğu için 18 santim. Bu şekilde de 108'i 18'e bölmüştük. 6 tane de bu şekilde arkadaşlar ikili sıralarımız var. 24 tane şurada varsa 6 katı ne yapacak? 24'ü 6 ile çarptığımızda 144 tane kare şeklindeki tuğlaya ihtiyacımız vardır. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.